Sıkıştım.
Ne yaptın sen ya?
Tavanı söktüm.
<laughs> İçinden çıkabilecek misin?
Çekil.
Gelebilecek misin?
Tavanı.
Evet, böyle pencereden çıkmışın gibi şu an. Hop! Ya da hula muydu o belinde?
Üstüm çıplak gibi hissediyorum.
<laughs> Harika, ellerine sağlık.
Evet, tavana çıktı.
Çalışmalar son hız devam ediyor. Bakalım Ertan'a. Evet, gerçekten devam. İyi misin?
Allah
<laughs> Pişman mısın ya? Ha?
Ne konuda?
Nereden girdin bu işe diyor musun?
Bu işe nereden girdim konusunda pişman değilim. Seni tanıdığım güne pişmanım.
<laughs>
Sadece o güne pişmanım. Başka pişmanlığım yok.
Ama bir şekilde de kurtulamıyorsun ha. Mesela bisiklet turundan da şeysin böyle hani ay gitmeseydik falan.
Bir şekilde de evet. Evet evet.
Hani benle yaptığın ne bileyim dağa tırmanıyoruz onda da böyle söyleniyorsun falan.
O da arkadaş. Demek ki bana iyi gelmiyormuşum ama.
<laughs>
<laughs> Anlamadım ki. Ama aksine de ben de gitmiyorum. Bak Antalya'ya gidecektim, gitmiyorum. Yapacağız. Yaparız anasını satayım dedim. <laughs> Bak şu anda ne yapıyorum?
Ama ben evet çekiniyorum.
Delirdim. Rina, nam, rina, nam.
Akıl sağlığımdan biraz endişeliyim. Yalnız böyle çalışılmaz.
Rina, nam, rina, nam.
Böyle işi baştan savma yapıyorsun gibi sanki. <laughs> Vurma!
Kırarım karavanını.
Yazık.
Kırarım bunu.
Hayır.
Bunlar sökülecek, ondan vurdum.
Ne yaptın? Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Patron şöyle.
<laughs> Ay ya saçmalama.
Vallahi öyle oldu. Nasıl gidiyor koçum, çalışıyor.
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Ya birlikte söktük be her şeyi.
Patron şöyle.
Ha.
Buradaki ahşaplar kalktı. İzolasyon malzemeleri komple söküldü. Her şey çamurmuş, mamurmuş falanmış. Ne anlatacağımı da bilmiyorum.
<laughs> Bak diyorsun bu durum.
Yani <laughs> ahşaplar söküldü.
Hı hı.
Bunlar böyle söküldü. Gerisi sende.
Al bunları.
Haydi görüşürüz.
<laughs> Hayır gel buraya. Ya. Yok bence sen keyif alıyorsun bu işten.
Aşırı derecede.
Evet.
Su gibi terledim bugün.
Evet.
Bunları sökerken aşırı derecede keyif alıyorum.
Evet ya hareketsizsin günlerdir ya.
Tabii abi.
Biraz böyle bir tarat yani.
Bana da hareket yani. Sana buraya bir öyle bir karavan çıkaracağız ki hanımefendi.
Ya evet değil mi? Bence de şahane yapacağız ya.
Çıldıracaksın.
Ya evet ben muhtemelen hiç çıkmayacağım. Karavanın içinden hiç çıkmayacağım.
Evet.
Evet annemlere gideceğim mesela, onlar aşağı inecek. Ben eve çıkmayacağım. Ya muhtemelen öyle bir şey olacak yani bu. Çünkü öyle olacak gibi baksanıza. Yani bu belli ki
Evet, baksana şu süngerin, süngerin yırtılma şekline bak. Nasıl profesyonel yırtılma.
bak çok iyi, çok iyi yırtmışım gerçekten.
Bak.
Kahretsin.
Ya böyle bir yırtma yok ya.
Böyle mi yırttın bunu? Allah belanı versin diyor.
Ya spatulam yoktu yani. Tornavida, bir de video paylaştım, herkes spatula diyor. Ben bilmiyor muyum ya?
Ya spatula olmaz.
Ya spatula tamam ama geniş bir şey lazım yani. Böyle tornavidayla hiç olmaz. Spatula sen bunu çizersin edersin diyorsun bir şey.
Tornavidayla da bunu bunu elle yapacağım. Bunu şimdi çizersem, bak bu beyaz boyayı çizersem, e, o, yani çizmek değil, sürtersem o ne olur biliyor musun? Oradan pas yapmaya başlar.
Ne olur?
Yani ya bir elinde, bir elinde boyayla yapacaksın onu. Ya hallederiz ya. Takma kafana.
Tamam işte.
Paslanmayacak. Öyle bir karavan yapacağız ki bütün deliklerini ben dolduracağım bunların.
Paslanacak. Öyle bir yapacağız. Lan!
Bütün her yere tek tek izolasyonu kendi elimle yapıştıracağım. Antipası kendi elimle süreceğim.
Evet yapacağız. Hepsini birlikte çok güzel yapacağız bence de. Benim inancım tam.
O yüzden canavar olacak. Rahat.
Teşekkürler.
Haydi ben kaçtım. <laughs>
<laughs> Gel buraya, çalışacağız.
Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar.
Merhaba.
E, kafanıza takılan çok e, soru olmuş. Çünkü bir önceki video biraz alelacele oldu. Aracı bulduk, hadi gittik, şunu yaptık, bunu yaptık derken e, çok fazla video çekme şansımız olmadı. E, çünkü bir anda karar verdik e, yeni bir araca geçmesi gerektiğini Yasemin'in. E, o yüzden de çok fazla açıkçası şey yapamadık. E, video çekemedik. Bu videoda da tüm soruları cevaplayalım istedik.
Ah inşallah.
Şimdi en çok kafanıza takılan soru Transporter, yani eski karavanı ne olacak olmuş. Ee, Yasemin, eski karavan ne olacak? Sana sorayım.
Eski karavanım arkadaşlar satılık. Henüz ilana koymadık. Daha zaten yeni aldık bu aracı. Diğerini de Instagram hesaplarımızdan duyurduk satılıktır diye. Biraz duruma bakmak istiyoruz. Çok hızlı hemen gitsin gibi bir beklentim şu anda yok. Neden? Çünkü karavanda yaşıyorum ben ve bu olana kadar zaten ona ihtiyacım var. Onun hızlı satışı bana ekstra bir maliyet de doğuracak. O yüzden güzel fiyata, istediğim fiyata, layık olduğu fiyata satılırsa, içime sinen birine satılırsa o zaman karavanımı vermek istiyorum. Çünkü kendisini gerçekten <laughs> çok seviyorum ya.
Yani o karavan arkadaşlar satılık. E, fiyatını da
<laughs> Özetle <laughs> duygusallaşma diyorsun.
<laughs> duygusallaşmadan evet. O karavan satılık. Fiyatını da şöyle belirledik arkadaşlar. E, aldığımız fiyatlara tabii bakmıyoruz. Çünkü üzerine eklemeler yapıldı, şu oldu, bu oldu vesaire gibi.
Bir de aldığımız zaman ben Mart'ta almıştım, onu da araya girdim.
Ha, pandemi vardı.
Pandemiden önce almıştım zaten aracı. O zaman bütün, yani herkes biliyor, bu işleri kovalayanlar bilirler. Fiyatlar öyle bir uçtu ki ben bunu da haliyle o zamana göre çok daha pahalıya aldım.
Evet.
Ee, o yüzden fiyatlar piyasa fiyatlarına bakıp bir rakam belirledik.
Aynen öyle. Hı hı. Fiyatı şöyle belirledik arkadaşlar. Biz bu aracı e, almadan evvel, pandemiden önce yani bir Ducato'yu kırk bin lira civarına alabiliyorduk. Hatta ben Transporter'ımı alırken eski karavanımı bakmıştım. Ulan kırk bin liraya Ducato mu alsam, Transporter mı alsam, Van Life olsun demiştim ve Transporter almıştım. Ama şu an bu aracı seksen bin liraya aldık. Ve pazarlıkla yani koltukları falan da vererek seksen beş doksan bin lira fiyat çektiler çünkü.
Evet.
E, haliyle de iki katını aldık. E, o yüzden de yeni satacağımız aracı e, yüz otuz bin lira gibi bir rakam belirledik. Yasemin de dediği gibi öyle hadi satalım gibi bir e, aciliyeti olan da bir araç değil. Sevdiğimiz de bir araç zaten. E, Şu anda bu aracın boşunu zaten doksan bin liraya anca alabiliyoruz.
Evet ya, inanamadım fiyatlara.
E, transportun yüksek tavanı artık neredeyse hiç bulunmuyor. Bulunduğu da çok yüksek rakamlar. E, onu alıp yapması etmesi e, hem maliyet, yani yine gelecek belki yüz otuza gelmez de yüz on beşe gelir ama bir buçuk iki ayında yer yani. Ve kendin yapmak zorunda kalırsın. Bla bla bla, çok da uzatmıyorum. E, fiyatını yüz otuz bin olarak belirledik arkadaşlar. E, almak isteyen arkadaşlar varsa Instagram D M'den de mesaj atabilirler. O karavandan buna geçme sebebi Yasemin'in kışında karavanda yaşıyor olması. Şimdi o araçta her şey var. Yani ısıtıcısı da var. E, Webasto'yu daha yeni taktırdı. Her şey var. E, ama kışın duş alma şansın yok. Çünkü iç duş yok. Yani dış duşla da kışın duş alınmıyor arkadaşlar. Ben de ilk başta transportta yaşadım. Sonra büyük bir araca geçtim. Kışın dedim demek ki durumlar böyle değilmiş dedim. Yasemin'e de aynı şey oldu. Yazın müthiş bir şey. E, ergonomik. Buna göre daha küçük. Hem şehir içinde kullanımı çok daha kolay hem de dağ tepe gezme durumu çok daha rahat. Ergonomik çünkü. E, ama kışın da içinde yaşıyorsan mecburen büyük bir araca geçmek zorundasın arkadaşım. O aracın satılma sebebi o. Yoksa içerisinde her şey var yani.
Bir, evet, bir de ekleme yapayım aslında. Ee, ben duş konusunu da hallederim. Arada otelde kalırım falan diyordum ama benim için artı bir de şu oldu. Şimdi yazın dış alanı çok kullanıyorsun, aracın dışını. E, fakat kışın dışarısı çok soğuk oluyor ve daha çok hani içerisi sıcacık, ısıtıcıyı açıyorsun, çok rahat. Ama sürekli o daha dar bir alanda olmak, e, tamam hafta sonu kampa gidiyorsundur, bir iki haftalık tatile gidiyorsundur falan, bence hala müthiş.
Hı hı.
Ben T beşten gerçekten çok memnundum. Birinci sebebi az önce senin söylediğin, bir kere çok daha atik geliyor bana araba.
Evet.
Daha boyutu küçük ya. Çok küçük değil ama yüksek tavan, ferah falan. Bence e, yani motoru çok güçlü. Şimdiki arabanın da çok güçlü. Yani onu, o anlamda kıyaslamıyorum ama yani benim bütün ihtiyaçlarımı karşılıyordu. E, çok rahat manevra yapabiliyorsun. Hani bu daha zorlayacak, daha uzun olduğu için. Ya bu tür özelliklerinden dolayı aslında ben onda gayet memnundum. Fakat şimdi biraz daha ferah bir alana ihtiyacım var. Hatta bu karavanı öyle bir planlıyorum ki şu anda yapacağımı. Ortada böyle geniş bir alan olsun. Orada ben yoga bile yapabileyim istiyorum. O derece düşünün yani. Hani diğerinde sadece ayakta durabildiğim dar bir alanım vardı.
Hı hı.
E, içinde sürekli yaşayacağım zaman bana bir yetersiz geldi. Bir de tabii şu var.
Aynen öyle.
Ben yine de yapıp yapmama konusunda kararsız kalabilirdim ama e, şimdi artık Mart'ta aldım diyorum. O zamandan beri de karavanda yaşadığım için artık ihtiyacımı çok net biliyorum. Mesela şeyi onu özellikle belirtmek istiyorum çünkü soran arkadaşlar çok oluyor. Yani kendimiz mi yapalım yoksa hazır mı alalım gibi. Bu çok kişiden kişiye göre değişir ama benim tercihim Mart'ta alırken ben daha önce hiç karavan hayatı yaşamadım. Kimsenin karavanında da kalmadım.
Ben bir deneyip görmek istedim açıkçası. Yani sevip sevmeyeceğimi bilmiyorum. Ne, ne hissedeceğime dair hiçbir fikrim yok. O yüzden e, çok yüksek paralar harcayayım gibi bir şeye asla girmek istemedim. Artı sıfırdan kendim yapayım e, şeyine de girmek istemedim. Hiç bilmiyorum. Neyi nereye koyacağımı bilemem.
Evet.
Yani internetten, YouTube'dan bir sürü video izleyebilirim ama yine de kullanmadan bilemem. O yüzden de karşıma çok güzel o zaman e, şansıma da bu araba çıktığı için, mevcut karavanım çıktığı için onu almıştım. Şimdi ama üstünden zaman geçti. Çok uzun süre içinde yaşadım.
Sen de işi öğrendin, ihtiyaçlarını öğrendin.
Evet, işi öğrendim, işi öğrendim. Şu anda korkmuyorum yani yeni bir karavan yapmaktan korkmuyorum. O zaman ödüm kopuyordu bu fikirden. Yoksa çok söylediler bana o zaman da kendin niye yapmıyorsun diye.
Hı hı.
Ben şu an doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Onda devam etmeme kararımı da şu an için daha yapmadık ama e, her şey yolunda giderse doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Bu, bu sebeplerden dolayı işte büyütüyorum şu anda ve Ducato'ya geçiyorum.
Evet. Karavan yapıyoruz dedik ama karavan yapmak arkadaşlar öyle iki çivi çakmayla olacak iş değil. E, bunun izolasyonuna gelene kadar kırk tane madde uygulaman lazım. Bak biz belki dört gündür falan karavanın içini söküyoruz ve hala sökülmesi gereken yerler var. Yani bu öyle hadi ben karavan yapıyorum dediğinde karavan yapabileceğim bir şey değil.
Evet.
Öncelikle profesyonel bir bilgi olması gerekiyor. E, ve profesyonel bir el işçiliği olması gerekiyor. Biz de karavanı kendimiz yapmayacağız.
Evet, tabii.
Kendimiz başında duracağız. Ne gibi? Ahşabın tabi izolasyonunu, işte öncesinde antipasın temizliğini falanı filanı kendimiz yapacağız. Ama ahşaba geldiğinde bu bir el sanatı istiyor her şeyden önce. E, bunun için de bunu riske edemeyiz. Atıyorum iki bin liraya bir masif tezgah almışsındır. Bunu hadi keseyim dersen, yanlış bir yerden kesersen masif tezgahını at çöpe, yenisini al. Bununla sürekli uğraşamayız. Haliyle ne yapacağız? Bildiğimiz, tanıdığımız, güvendiğimiz arkadaşlarımıza, yani mevcutta böyle arkadaş arkadaşımız var. E, marangozuna çekeceğiz. Diyeceğiz ki buraya bunu istiyoruz, şuraya şunu istiyoruz. O yapacak, biz de başında durup diyeceğiz ki ya oluyor, şurasını şöyle mi yapalım gibi fikir danışarak beraber yapacağımız bir şey olacak.
Evet, yani yap, kendimiz yapıyoruz dediğimiz gidip bir karavan firmasına yaptırmıyoruz.
Hı.
Yani ondan bahsediyoruz.
Yani ke- aynen öyle.
Projeyi hadi al, çiz, yap, ver demiyoruz.
Kendi arkadaş grubumuzla, e, tabii içerisinde profesyonel olan insanlarla yapacağız. Elektrik tesisatını gidip kabloları kendimiz bağlamayacağız çoğu zaman. Neden? Çünkü elektrik tehlikeli bir durum. Yarın öbür gün ka- kaçak olabilir, bir şey olabilir ve biz elektrik ustası değiliz. Haliyle bunu da e, elektrikle ilgilenen arkadaşımıza yaptıracağız. Yani e, karavan yapıyoruz deyince şey beklemeyin. Hadi girdiler testereyle karavan yapıyorlar beklemeyin, öyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaş grubuyla kendimiz e, birlikte yapabildiğimiz kadarını yapacağız.
Evet, şimdi şeyden de bir bahsedelim istersen. Yani seksen bin liraya aldık bu aracı dedik zaten, fiyatını söyledik. Fiat Ducato on beş metreküp. Ben panel van tercih etmedim. Minibüs istedim. E, bu da çok değişken. Genelde karavancı arkadaşlar panel van tercih ederler. Kapalı kasadır, yalıtımı daha iyi olacağı için. Ben dediğim gibi içinde yaşadım ve kendi tecrübemden yola çıkarak ben kapalı kasa istemiyorum. Cam açtırmakla, yani hani bir yerine cam açtırayım, kapalı alayım da falan, onu da istemiyorum.
Evet.
Ferah olsun istiyorum. Dolayısıyla komple cam aldım. E, arka tarafta yatağın oradaki camları içten kapatacağım ama. Yani yatak başuçlarını zaten, çünkü arabanın arkası komple cam. E, bundan dolayı onu tercih ettim. Yalıtım konusunda bir sıkıntı olacağını hiç düşünmüyorum ben. E, onun dışında şey... Başka ha, iki bin on bir model aldık ve iki yüz altmış dokuz bin kilometrede aldık.
Hı hı.
Normalde bu araçlar minibüs olarak kullanıldığı için okul taşıtı falan gibi çok kilometre yapıyorlar. Ya modeli yenileyeceksin, yani iki bin on dörtlere falan çıkman gerekiyor kilometre düşük olsun dersen. E, ya da daha eski model bakacaksın. E, yani eski model ve düşük kilometreli bakacaksın. Yani biz dört yüz beş yüz bin kilometrede de araç alabilirdik, motoru yenilenmiş, ama açıkçası ben o riske girmek istemedim. O da tercih sebebi. Daha uygun fiyatı öyle araçlar da vardı. Ben kilometreyi düşük tutmak istedim.
Yani iki bin yedi iki bin sekiz bir Ducato almak isterseniz seksen bin liraya değil de böyle elli bin liraya da alabilirsiniz. Ama dediği gibi Yasemin'in kilometresi çok fazla olur ve modeli düşük olur. Bu bütçenizle alakalı.
Evet, bütçeyle alakalı ben bu şekilde tercih ettim.
Hı hı. Yasemin'in bütçesi buna yetiyordu. Bunu aldı.
Evet.
E, zaten beş yaş altını karavan yapamıyorsun. E, bence güzel bir seçim oldu. Yani Yasemin için güzel bir seçim oldu. E, sözünü böldüm mü bu arada?
İnşallah. Yok, hayır.
Heh. E, bu arada yorumları, ben hepinizin yorumlarını okuyorum arkadaşlar. Sprinter neden almadın diyenler var. Iveco Daily neden almadınız diyenler var. E, başka örnekler de var.
Hı hı.
İşte Crafter neden almadınız diyenler var. Arkadaşlar onlar da e, en dar oluyor. Şimdi bunun iki metre civarında bir eni var. Yani yatağı yanlamasına koyabiliyorsun. Yasemin kısa değil. E, Yasemin heh, bir yetmiş beş boyu.
Ben bir yetmiş beş boyum, o yüzden yatağı, evet.
E, yatak arkadan geriye gelsin istemedik. Yanlamasına olsun istedik. Bunu da elde edebileceğiniz üç araç var. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Zaten üçü aynıdır bu araçların. Farlarına kadar aynıdır. E, biz o yüzden bunu aldık. Daha küt bir şekli olduğu için. E, içine daha rahat e, sığabileceği için.
Yaşam alanın daha fazla oluyor. Yani yatağın e, eni kısa, boyu bu şekilde yerleştiriyorsun.
Aynen öyle.
Geri kalan bütün alana da yayılabiliyorsun.
Hı hı.
Tezgahın her şey fazla oluyor.
Iveco değil de alabilirsin. on dokuz metreküp Iveco değiller var. Dev gibi. Ama bu sefer de şasi uzun. Yani aracın boyu uzun olduğu için kullanması çok daha zor olacak. Ee, o yüzden Yasemin'in de kafasına yattı. En mantıklı gelen buydu. Projelere falan da bakıyoruz bu arada. Hani, e, bir de arkadaşlar Zaten biz karavanda yaşıyoruz. Karavanda yaşıyorsan şöyle bir durum söz konusu. Binlerce karavancı arkadaşın oluyor. Ve hepsiyle fikir alışverişi yapıyorsun. E, eğrisine doğrusuna az çok fikir sahibi olabiliyorsun. Ve projeler var bunlarla ilgili. İnternette e, siz de girip bakabilirsiniz. on beş metreküp Ducato projesi dediğinde binlerce proje çıkıyor. Aynısını Crafter'a, Sprinter'a da yapıyorlar tabii. Bu Yasemin'in içine sindiği için e, bunu almayı tercih etti. E, bence de doğru karar verdi.
Evet, tabii ki hepsine baktık ve onun içinden tercih yaptım. Bir başkasına göre başka bir şey tercih edebilir.
Oo.
Yani biz hızlı karar aldık derken hadi alalım gidelim alalım da ben bunu demedim yani hangi tip, ne kadar ölçülerine falan endamına bir baktık.
Tabii tabii. Hı hı.
E, kendi ihtiyaçlarıma göre olan bunu seçtim.
Aynen. Hızlı karar verdik aşaması şu. Ee, Yasemin'in zaten böyle bir geçiş isteği vardı. Kış geldiğinde fark etti. Böyle bir isteği olduğunu e, dile getirdi. Biz araç ne olacak, nasıl bitecek, projesi ne olacak, ne bitecek bunları haftalarca baktık zaten. Sonrasında araç karşımıza çıkınca internetten o hızlı bir geçiş oldu. O yüzden videoyu çok çekemedik. Bir anda aracı bulunca hadi dedik alacağımız araç bu. Yani iki üç seçenek var. Temiz çıkanı e, alalım. O geçiş hızlı oldu. Yoksa bizim kafamızdaki zaten netti.
Evet, yani fikir olarak vardı ama parası önemliydi açıkçası. O rakamlar benim içime sinince o kısım hızlı oldu aynen.
Aynen. Hı hı.
T beş ile ilgili e, satılık dedik. Onunla ilgili de bütün teknik özellikleri anlatmıyorum ama kısaca bahsedeyim. iki bin altı model arkadaşlar.
Hı hı.
Yüksek tavan belirttiğim gibi. E, dört yüz kırk sekiz bin kilometrede turbo dizel bir dokuz. Ben al-, alırken işte Mart'ta alırken Eksper'e ustaya dediğim gibi göstermiştim. Hiçbir problem çıkmamıştı. Kazası, ufak bir kazası vardı. E, o boyası değişeni şu an hatırlayamıyorum ama Eksper de usta da bunlar hiç problem değil dediğini hatırlıyorum sadece.
Ya onlar tekrar ekspres sokulur.
Evet, aynen şu anda durumunu bilmiyorum. Yani benim hiçbir problemim yok. Lastiklerin hepsini değiştirmiştim Haziran ayında. Ee, hani özellikle mekanik özellikleri bunlar. Onun dışında içerideki özellik olarak da yatağım gayet geniş bir yatağım ve altı, yani hayvan gibi bir depolama alanım var ki ben sörf falan da yapıyorum, işte kayak yapıyorum. Yani bütün malzemelerimi alıyor. Çok büyük bir alanım var. Yatak katlanıp koltuk olabiliyor. Mutfak alanım var. Mutfakta dolap ihtiyacı olabilir ne kullanacağınıza göre. Yani ben çok yemek yapacağım diyorsanız bilmiyorum. Bakarsınız, incelersiniz.
Dolap derken buzdolabı var.
E, buzdolabı zaten var aynen.
Şey, yani ekstra dolap.
Ha, ekstra içinde ne var? İşte e, portatif tuvaleti var, buzdolabı var. E, şeyi var.
Webasto'su var.
Web, evet, web, yani Daishawa marka ısıtıcım var. üç K. E, işte güneş panelim var. üç yüz yirmi beş miydi? üç yüz yirmi beş watt'tı galiba, yanlış olmasın. üç yüzün üzerinde. E, bir tane doksan amper Alman aküm var.
Ee, benim bütün enerji ihtiyacımı karşılıyor. Ee, arabanın içindeki her şey on iki volt.
Hı hı.
Ya özet, özet dedim, bayağı hani şey temel şeyleri söyledim. Şey olarak dış duş var, içeride duş yok. Evyem yok, yani lavabo alanım yok benim. Ben her şeyi dışarıda, yani yazın çok kolaydı dediğim şeyler bunlar yani. Kışın da yine o dış duş şeyle yıkarsın edersin falan, çeşmede yıkarsın edersin ama e, şey evye ihtiyaç olursa oraya yaptırılacak alanı var yine. E, gibi gibi. Yani yine aklınıza bir şey takılırsa sormak isterseniz de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
Bunları anlatma sebebi de e, pazarlamaya çalışmak değil. Sadece yorumlarda çok arkadaş sormuş. Fiyatı nedir, özellikleri nedir, fiyatı nedir, özellikleri nedir?
Yani.
Biz belki üç dört gündür bunlara cevap veriyoruz. üç dört gündür herkese fiyat söylüyoruz.
Evet.
İşte özelliklerini anlatıyoruz. Bunları yapmayalım. Bir YouTube videosu çekelim. İnsanları buraya yönlendirelim dedik. E, o yüzden bu videoları çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çünkü hakikaten bir üç dört gündür yani sabahtan akşama kadar mesajlara cevap veriyoruz. Kör olacağım artık.
Bu yapım aşamasını çekeceğiz ve Ertan kanalında yayınlayacak.
Hı, evet.
Benim YouTube kanalım yok. Bütün bu çekimler, yapım aşaması, detaylar Ertan'ın kanalında olacak. E, mümkün mertebe her şeyi yayınlamaya çalışacağız. Aklınıza gelenleri sorarsanız bir sonraki videoda yayınlarız, bizim için de okeyse.
Evet, o da bizim için iyi olur.
E, ben Instagram hesabımdan sadece hikayelerle duyurmayı düşünüyorum şu anda. E, yani bizim için çok heyecanlı ve keyifli bir süreç olacak. Her şey yolunda gider inşallah.
Ama zorlu bir süreç olacak. Yani e, şey değil, lay lay lom değil. Dün, dün müydü? Burada tahtaları sökerken falan artık Allah senin belanı versin. <laughs> Yani zorlu bir süreç olacak hakikaten. Ama işin bence e, çoğu kısmı bitti. Öyle söyleyeyim ben sana.
Nasıl bitti ya?
<laughs> Vallahi çoğu kısmı bitti. İşin bence zor olan kısmı şu söküm kısımları. Söküm bittikten sonra çünkü ahşap içi için
Daha işte klima, kliması falan var. Onu nasıl sökeceğiz bilmiyoruz. Yani şu zemini buraya böyle mühürlenmiş mi deniyor ona böyle.
onları sanayide söktüreceğiz. Hı hı. Yani söküm işi dediğim o. O söküm işleri komple bittikten sonrası kolay. İzolasyonu yapacağız. Ahşapları çizimlerini vereceğiz. Artık gerisi kolaylaşacak yani.
Evet.
Şu an aracın içi şantiye gibi.
<laughs> Çok kötü gerçekten.
Çok kötü.
<laughs> Evet.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazın. Ee, anlatmadığımız bir şey kalmadı diye biliyorum herhalde. Bütün bu süreci yayınlayacağız. Ee, işte izolasyonu yaparken, ahşabı yapılırken, falanı yapılırken, filanı yapılırken her şeyi yayınlayacağız. Merak etmeyin. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Ee, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay. İyi bakın, evet.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda buluşalım.
Bay bay.